Arkadaşlar sar109t modelimiz. Dediğimiz gibi bu silah da ayarlanabilir. El tutamağımız ayarlanabilir. Dipçiğimiz mevcut. Kişiye göre uzayıp kısalabiliyor. Yukarı aşağı ayarı olan gezimiz, sağ pardon arpacığımız, sağ sol ayarı olan gezimiz mevcut. Bu silah yeni sistem silahlara uygun mekanizma vardır. Yani M16'larda bulunan mekanizma vardır. Birçok MPT'mizde de aynı sistem kullanılıyor zaten. Şimdi bu sökümüne gelelim. Silahımızda iki adet pimimiz var arkadaşlar. Biri burada. Hemen şarjörün hemen üstünde. Bir tanesi de arkada. Emniyetin hemen üstünde. Bu arada bu silahımız tek tek ve seri atış yapabiliyor. Şimdi pimi ittirdiğimizde buradaki pimi çekiyoruz. Bu pimler gövdeye sabit. Çok güzel bir olay bu arkadaşlar. Gövdeye sabit olması en azından silahın pimlerinin kaybolmasını engelliyor. Çok da güzel bir sistem. Bu pimi de çektiğinizde bunu açmanıza gerek yok. Diğer silahlarda açmazsanız zorlanabilirsiniz. Pimleri çektiniz. Ayırdınız. Bu kadar. Mekanizmayı çıkartmak için burada mekanizmayı geriye doğru çekiyoruz kurma kolunu. Zaten içinden mekanizma çıkıyor. Bunu da çekip çıkarıyorsunuz. Silah komple bu kadar arkadaşlar. Yani tetik tertibatını sökmenize falan hiç gerek yok. Zaten toplaması da bayağı meşakkatli bir iş. Böyle işlere girmezsiniz diye düşünüyorum. Girerseniz de toparlamakta zorlanırsınız. Toparlayamazsanız da ulaşın, yardımcı olmaya çalışırım. Görüntülü arayarak filan. Bu silahı tekrar toplamak için mekanizmanın yuvası var. Mekanizma yuvasına takıp ileri doğru ittirip yerine oturduğunda itiyorsunuz. Bu kadar. Toplamak için de yine aynı şekilde ilk buradaki şarjörün oradaki pimi takıyorsunuz. Zaten silah yerine oturmuş oluyor. Burayı da oturtup pimi ittiğiniz zaman silah tamamıyla sökülüp takıldı şu an. Silahımız bu. Çok güzel bir sistem. Ben gayet beğendim, başarılı buldum. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.